Adam elimde sazı görünce, he bizim oğlan diyor, çalıyor mu? E çalıyorsun. E çal bakalım bir oynayalım. Ulan agappecik ömrün boyunca oynadın. on beş yirmi dakika aşık dinleyeceksin. Ha sakince dinleyiver. Öyle ya değil mi? İlla oynamak mı lazım? Ama adam elimde sazı gördü ya, ha diyor bu adam çalar oynatır. Ha ben çalarım ama söylerim. Çaldığımı da söylerim yani. Ha. Şimdi sevgili dostlar, kırk beş seneden beri bunu söylemek mecburiyetindeyim. İlk defa geliyorum ki aşıkların hemen hemen hepsi böyledir. Abdestsiz olarak şu sazı alıp da şu halkın huzuruna çıktığımı hatırlamıyorum. Niye yaptın bunu? Ele verir talkını, kendi yutar salkımı olmasın diye. Neye yaptın bunu? Kur'an'ın, sünnetin yoludur yolun, bir Müslüman Türk'e uyma.